Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İşler insanlar. Samsung Galaxy A02S buzzer değişimi nasıl yapılır size onu göstereceğim.
Ama şu an biraz var. Şimdi o anda biraz vardı.
İlk önce cihazımın sol üst kısmındaki sim kart aparatı ile sim kart tepsisini çıkarmanız gerekiyor.
Dağlarda ondan. Ama
Sim kart tepsisini çıkarabilmek için öncelikle cihazınızın sim kart iğnesi olması gerekiyor. Sim kart iğnesini sim kart aparatı yerine takarak cihazımızın sim kart çerçevesini çıkarmış bulunmaktayım.
Ama kesinlikle korkmuş oldum.
Gördüğünüz gibi. Daha sonra kenarlardan hafif siyah bölümle kırmızı kapak kısmına kadar cihazın
Yani o zaman biraz ama konuşmuyorum.
tırnak yardımı ile arka kapağını çıkarmaktayım.
Ama bakma hani bize zaten söylüyorum.
Yıldız tornavida ile birlikte cihazımızın şöyle gördüğünüz gibi bu ara film, ekran filmi ile birlikte şuradan
Ve bazen böyle eşime biraz bana bildiğim söylüyorum. Evet, onu da söylüyorum. Ve onu üzülerek söylüyorum. Söylüyorum ki hem bunu insanlar da tabii ki o zaman genç.
cihazımın buzzer'ı ve soketi herhangi bir problem yok. Video eğitim amaçlıdır.
Yani
Bilginiz olsun. Hepsi sağlam benim cihazım.
benim konusunda hiçbir şeyim yok.
Sadece size
Hani hiçbir sıkıntım yok. Bak yani, onu söylüyorum. Yani o zaman da bu zaman da yani kesinlikle sonra çok farklı yerlere gittik ama gerçekten yani o anki şeyimi hiç unutmuyorum. Senin yanına geldiğimde hani biraz da nasıl diyebilirim çok büyük sonuçta 10, 12 yaşında belki de 13 yaşında mıyım bilmiyorum tam olarak ama hani o yaşlarda vardı. Şimdi belki biraz korkmuş da olabiliriz ama bilmiyorum. Benim biraz nefeslerim biraz şeydi böyle hani kalbim fazla hani hızlı hızlı atıyordu. Çünkü hep şey istiyordum devamlı biraz
buzzer'ımız bu arkadaşlar.
yani korkuyordu.
Gördüğünüz gibi
Ama biraz da yani hani korkar şey yapar öyle bir şey yok senin.
soket kısmı bu. Bu şuradaki filmi gördüğünüz gibi arka
Hani sadece biraz hani kendi hani insanlar korkar ya korkurlar.
tarafın.
Hiç korku şeyim yoktu senin ama hani biraz şeyin hızlı hızlı atıyordu yani. Kalp atışların hızlı hızlı atıyordu. Hatta böyle elini göğsüne de koymuştu. Bak onu da söyleyeyim bak onu söyledim. O zaman dedi ki hani <laughs> kusura bakma bunu söylüyorum. Göğüs, göğüsleri o zaman küçüktü. Nasıl biliyor musun? Hani o cam elikler oluyor. Cam elikleri biliyor musun? Biraz daha hani şeyden biraz büyük oluyor. Normal elikten biraz büyük oluyor. Onlara bak aynı o kadar böyle yani bak düşünsene yani. Tabii ki ya normal de o zaman değil mi? Zaten fazla büyük değildi göğüslerin o zaman. Küçük ya gözlükleri söyleyeyim. Hakkı yani. Biraz utanarak söylüyorum bunları ama hala aklımda yani. İki de elini hatırlıyor musun bilmiyorum ama kusura bakma gerçekten söylüyorum. Hani aklıma geldi de söyledim. Hani bunun söyleme gibi bir şey şansım olur muydu? Asla olmazdı. Ama hani şu anda konuşmamız, şu anki sohbetimiz, şu anki hani bizim iyi konuşmamız ve birbirimize saygı duymamızdan ötürü söyledim. Gerçekten hani bunun devamında söyleyeyim. Konuyu tamamlayarak. Hani senin çok farklı bir değerin benim yanımda olduğu için hani onları bile hani söylemek de biraz
Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
ama gerçekten öyle.